Yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Erdinç. Bugün yanımda Egemen'le Elif var. <laughs> Bugün cezalı soru cevap yapacağız. Cezamız da acı biber. Elif bize 5 tane soru soracak. Kim daha yakın tahmin yaparsa o kazanacak. Yapamazsa acı biber yiyecek.
Soru başına mı yiyeceğiz? Sonda mı yiyeceğiz?
Yanlış soruya değil mi?
Soru başına.
Niye böyle dedin?
Tamam hadi. Neyse sor.
Şaşırtıcı. Dünyanın çiftleri arasında en fazla kilo farkı olan çiftin arasında kaç kilo vardır?
Ben yazdım.
Ben de yazdım. Biraz kötü oldu ama. Hazır mısın?
Gösterin.
Ben 52 yazdım.
Söyle Elif cevabı.
420.
Sen kaç yazdın?
Aha ben yaklaştım. <laughs> Ye lan hadi. <laughs>
Ah.
Ermiş abi kalemini versin.
Hadi.
Ya ben bunların kokusuna dayanamıyorum ki.
Hadi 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 koçum. <laughs> Hadi hadi yiyeceğim onu. <laughs>
Birinci soruyu çizdim.
Kusacağım.
Ya bu sefer
Evet sor hadi.
Dünyanın en...
dur bir su içeyim ben.
Abi su içmek yok.
Hayır dur. Su içmek yok.
Ben bu videoda sonunda çıkmazsam iyi olur.
Hadi.
Dünyanın en uzun... Aman ne yazıyor be?
Hadi.
Dünyanın en uzun yaşayan...
Bakayım.
Ne cevaba da bakarsın.
Dünyanın en uzun köpeği.
Köpeği kaç santimdir?
Cevap ver.
232.
Sen kaç yazdın?
Saymıyoruz.
Öf!
Abim cevaba baktı.
Baktı ya.
Of ya.
Yesin o zaman, hile yap.
Aynen yiyecek. <laughs>
Dedim yok artık, tam nasıl tutturursun?
<laughs>
Çıldıracağım. Ya iğrenç tadı ya.
O kadar acı mı be?
Ben turşu yemeyi de sevmeyen bir insanım. Dilim kabardı ya.
Hadi sor.
Oksijen tüpü ile suda en çok kalma rekoru kaç saattir?
Ben yazdım. Oğlum bir dur lan.
Evet Elif.
135 saat.
Ha, ben yaklaştım.
Kaç yazdın lan?
<laughs>
Ya yuh ya.
Hadi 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 koçum. Hadi dur, ben seninkini ben seç.
Ya hayır ya, sen büyük seçersin.
Al o zaman be.
Bunu
Kameraya göster de.
Küçük seviyorum.
neden tam yemedin abi?
Yedin mi?
Gördün mü lan?
Hadi.
Ya midem bulanıyor Erdinç abi ya.
Hadi.
Aa.
Ye onu. Bitir. Bitir onu.
Kusacağım.
Hadi hadi kalk kalk. Hadi sor Elif.
Dünyanın en uzun saçı kaç santimdir?
Santim.
Metre mi santim mi kız?
Santim diyor ya lan.
Santim. Santim.
Evet Elif.
562 santim.
Ya lan.
Kaç yaptı? 300. Oha ya.
Anam dilim buhardı. Yanıyor.
O vardı.
Bu arada ne ya?
Yiyorum bak. Hepsini. Sor.
Son soru değil mi bu?
Son soru.
Dünyanın en yaşlı deniz ayısı kaç yaşındadır?
Ne biçim soru bu? Nereden buldunuz ya? Deniz ayısı. Bunlar çok mu yaşıyor diyor.
Evet Elif cevap.
67.
Kaç yazdın? 100 yazdım inşallah.
Egemen. <laughs>
Son joker soruyu yapsak ya. Bir tane kafasından sorsun.
Kafamdan soru şey yapamam ki.
Hayır ya.
Bir tane sor içinden. Tamam sen sor.
Matematik sorma. Gerçekten joker soru falan yandım zaten, kulaklarımdan ateş çıkıyor.
Neyse o zaman. Video burada bitsin. Eğer bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olmayı <coughs> ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Anlıyor.